Merhaba arkadaşlar. CoinMoney kanalımız Kripto Melodi kanalı olarak değişmiştir. Bu zorunlu değişten dolayı hepinizden özür diliyorum. Somnia Airdrop'unu paylaşımını yapmıştım. Değerlendiren arkadaşlara hayırlı olsun diyorum. Paylaşım yaptığım zaman değer mi kasmaya diyen arkadaşlarımız olmuştu. Kasmaya gerçekten değecek bir projeydi. Yapan arkadaşlar, değerlendirme yapan arkadaşlara güle güle harcamalar diliyorum. Gerçekten hiçbir zahmeti yoktu. Linke gidip MetaMask cüzdan adresimizi bağlıyordu. Günlük bize sıfır nokta beş adet test token veriyordu. Bu test tokenini bizim cüzdan adresimize bize cüzdan adresi verip karşılıklı olarak birbirimize test tokenleri gönderip biz kasıyoruz. Biz ne yaptık? Sadece birlik olalım dedik. Sadece bir iki sefer token gönderdik. Biz bu airdrop'tan faydalanamadık. Biz çabalamazsak kazanamayız. Şimdi bu projeyi yapmayan arkadaşlar gerçekten çok pişman olacaklar. Gördüğünüz gibi Binance Launchpad'e girdi. Yani en büyük borsaya listeleniyor ve Launchpad'e girdi. Launchpad'e giren token gerçekten değerli bir airdrop olacak arkadaşlar. Şu airdrop'tan tahminim beş yüz, bin dolar, iki bin dolar civarında kazanan arkadaşlar olacağını düşünüyorum. Gerçekten güzel para arkadaşlar. Değer vermezsek biz kazanamayız. Beni tanıyan arkadaşlar, ben elimden geldiğince güzel projeleri bulup sizlerle paylaşıyorum ve sizler de değerlendirmeye gayret gösterin.